Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin yeni story paylaşımlarıyla geldi arkadaşlar. Birbirlerini çok özleyen başarılı oyuncularımızın dizi çekimleri için uzun sürede olmasa ayrı kalmaları ve birbirlerine özlem duymalarının en özel paylaşımlarını sizlerle bölüşüyorum. Özge Yağız, Gökberk Demirci izleyicileri için hazırladığım bu özel videoları da beğendiyseniz kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.